Gizem, turnuvaya başlarken yedinciydik. Şimdi dünya birinci sırasına yerleştik. Net bir mesaj verdik diyebiliriz aslında, değil mi?
Gerçekten biz voleybol ülkesiyiz'i hakkını vermeye başladık. Çoktan başlamıştık zaten ama bunu artık tartışmasız bir hale getirdik diyebilirim.
Herkesin aklına futbolu getiren anlar vardır ya.
Bunu her hafta yapmak lazım. Aynen abi.
Aa! Vallahi keseceğim topunuzu artık ha.
Biz onları voleybolla değiştirdiğimiz beş film yaptık.
Hayat futbola fena halde benzer.
Durmadık, futbolun ikonik aforizmalarını da dönüştürdük. Sokrates'te voleybol ülkesi adını verdiğimiz yirmi bölüm sürecek bir program serisi hazırladık.
Neslihan Demir'le bütün sezon sizlerle birlikte olacak.
V N L ve Avrupa Şampiyonası boyunca Zorlu Center'da maç izleme etkinlikleri düzenledik. V N L zaferimizi otuz Ağustos'ta birleştirdik ve dünya birinciliğimizi Atatürk'ün muasır medeniyetler hedefiyle anlattığımız bir film daha yaptık.
Bir kere daha tanıyacaktır.
Mücadelenin sonunda ne mi oldu? Online ve offline'da toplam elli dört milyona yakın erişim, filmlerde yüzde doksan altı tamamlanma ve yüzde seksen beş beğeni skoru. Yardımsız yüzde altmış altı sponsorluk bilinirliği, marka imajında ise yedi puan artış elde ettik. Ve yıllar sonra belki de ilk kez bir markanın reklam cümlesi topluma mal olmuş bir söyleme dönüştü.
Bir voleybol ülkesi olduğumuzu düşünüyorum. İnsanlar çok daha fazla benimsiyorlar artık.
Sayenizde voleybol ülkesi olan Türkiye'mize.
Biz voleybol ülkesiyiz. Evet.
Tam anlamıyla voleybol ülkesiyiz diyoruz ya, onun ispatı.